Ferideciğim, sizin imtihanınız yok muydu?
Vardı. Ben şimdi çıktım masör. Koridorlar neden bomboş?
Herkes derste. İyi misin sen? Bir şey mi oldu?
Müsaadenizle ben çıkayım masör. Kamran ne yapıyorsun? Ödümü patlattın. Sakın yapma bir daha, sakın.
İyi. Beyinden korkmana sevindim.
Komik olduğunu mu düşünüyorsun?
Feride, bu kadar korkacağını tahmin etmiyordum.
Boş bulundum herhalde.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok, bir şeyim yok. İmtihanım iyi geçmedi. Ondandır.
Geçmesin. Mühim değil, ne olacak?
Nasıl mühim değil? Mühim. Hiçbir soruyu cevaplandıramadım. Yaz mektebine kalma riskim var.
Ne olacak? Diploman olmasa da ben seni kabul ederim.
Mesele senin kabul edip etmemen değil. Hayallerim. Veremediğim her imtihanla muallimlikten uzaklaştığımı düşünüyorum.
Uzaklaşacaksın tabii. Evleneceğiz zaten Feride.
Evet, evleneceğiz. Ama ikisini de bir arada yürütebilirim.
Mümkün değil.
Niçin mümkün değil?
Feride bir düşünsene. Sen muallim olacaksın diye biz oradan oraya sürükleneceğiz. Anadolu'nun her yerini gezmen lazım. Sonra sen orada tecrübe kazanacaksın. Şansın yaver gidecek de İstanbul'a geleceksin. Hatırlasana benim mecburi hizmetimi. Bence sen yol yakınken bu muallimlik fikrini aklından çıkar.
Makul olman lazım.
40 yıl düşünsem senin karşı geleceğin aklıma gelmezdi.
Feridem, cancağızım ben zaten karşı çıkmıyorum ki. Ama Anadolu'nun şartları gerçekten çok zordur. Senin burada alıştığın gibi değil. Hem baksana savaş çıkacak diyorlar. Burada ailemizin yanında olalım. Kendi düzenimizi kuralım. Ne dersin?
Ama bu hayalleri birlikte kurmadık mı Kamran? Sen şimdi bana hayallerinden vazgeç diyorsun.
Tamam Feride, bununla gurur duymuyorum. Birini hayallerinden vazgeç demek dünyanın en gaddar şeyi biliyorum ama gerçekçi olmak lazım.
Ben ne olursa olsun mezun olacağım Kamran. O diplomayı alacağım.
Al Feride, al diplomanı. Ama muallim olacağım diye ayak direme.
Sen inat olsun diye yaptığımı mı sanıyorsun?
Ne sebepten yapıyorsan yapma Feride. Durmadan bir sebebin var, durmadan bir bahanen var. Yeter artık, ben de sıkılıyorum. İki şeyi birlikte yapamazsın. Mevzu bu kadar basit.
Sen şimdi ya muallimlik yap ben mi demeye getiriyorsun?
Bundan ne anlıyorsan Feride? Matmazel.